Nasıl kum Azat? Kum mu bu? Gel bak bakalım. Gel. Burası Şikefta Dali.
Hani yuva nerede ya? Yuva vardı.
Bülbül yuvası vardı burada işte.
Ha orada bak. İleride ileride bak. Tam karşıda.
İleride mi? Ha, ha burada. Toz duman yapma oğlum bak. Git. Bak bülbül yuvasına oraya git. Git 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 korkma. Burası bülbül yuvası. Evet. Değil mi?
Evet.
Güzel bir bülbül yuvası baksana.
Delik var.
He, iyi. Bu sene yine tamir yapmış kullanmışlar yani.
Tavan nerede?
Arkası daha var. He, mağara adamı. He? Sen mağara mı oldun mu?
Her yerdeyim.
Mağara adamı. Korkuyorsan gelmiyorsun lan.
Taştır bu.
Toprak kazmışlar, yer kalmış toprak oğlum. Ne taş?
Aa bak burada yemek yapıyorlar.
Yerimiz burasıydı.
Tavan nerede?